Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz güzel geçmiştir. Bugün size Bulgaristan'ın farklı bir şehrinden Targovishte. Ya o kadar pratik yapmaya çalıştım ki hala doğru söyleyemiyorum. Targovishte. Doğru söylüyorum değil mi? Targovishte sesleniyorum. Buraya göstermek istiyorum size ama ne kadar zamanım olur bilmiyorum. Biraz buraya gezelim diyoruz. Ayrıca burada bir düğüne davetliyiz. Oraya gitmek istiyoruz. Biraz Bulgaristan düğünlerini göstermek istiyoruz. Hepsini bakalım ne kadar yetiştireceğiz bilmiyorum ama hepsi birazdan burada. Targovishte Türkçe ismiyle Eski Cuma olarak geçiyor arkadaşlar. Bulgaristan'ın üst orta kesiminde bir ildir Eski Cuma. Ve burada epey bir Türk nüfusu fazladır. Yöredeki Türkler Anadolu'dan belli aralıklarla iskan, sürgün, göç gibi nedenlerle gelen Türklerdir. İlin kuzeyi Deli Orman bölgesindedir. Bulgaristan şehir merkezleri hepsi birbirine benziyor arkadaşlar. Bu meydana center adı veriliyor. Yani şehrin merkezi. Burada Türkiye mantığıyla şöyle söyleyebilirim. Resmi daireler bulunuyor. Belediye, adliye, hükümet meydanı gibi düşünün. Bu şekilde oluyor ve bu alan trafiğe kapalı bir meydan. Büyük bir alandan bahsediyorum ve 2-3 tane mutlaka bir sokak oluyor.
Buralar trafiğe kapalı ve görmüş olduğunuz gibi sağlı sollu mağazalar olup kafeler, kafeteryalar bulunuyor. Ve üzerlerinde de meydanın, center'ın üzerinde, yani Bulgaristan'ın olmazsa olmazı o 30 metreye dayanan ağaçları, yani ıhlamur ağaçları oluyor. Özellikle bir önceki videolarımda da söylemiştim, o ıhlamur kokusunun güzelliklerinden bahsetmiştim size. O ıhlamur ağaçları özellikle Haziran mevsiminde buralarda ıhlamur kokuların altında insanlar oturuyorlar, dinleniyorlar diyebilirim. Bu meydanda çocukları scooter kullanırken, bisiklet sürerken, kaykay sürerken görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu yoldan size Targovishte çok meşhur bir mekana götürmek istiyorum. Borovo Oko. Ben daha önce gitmemiştim. Şimdi sizinle gideceğim, göreceğim ve sizlere göstereceğim. Şimdi size Targovishte harika bir yere getirdim. Göl manzaralı, yani muhteşem bir manzara. Borovo Oko diye bir yer. Kenarda da restoran var. Restoranda yemeğini yiyorsun. Burada yeşillikte göl manzarasında yürüyüşüne yapıyorsun. Muhteşem bir yer. Hadi gelin hep birlikte izleyelim.
Yeşilin tonları eşliğinde, dalgasız berrak sakin gölün huzurunda kafanızı boşaltmak gibi bir niyetiniz varsa hiç vakit kaybetmeden buraya gelin derim. Bakar mısınız manzaraya? Müthiş. Şimdi az önce bahsetmiş olduğum Borovo Oko restoranttayız. Dediğim gibi göl kenarında. Şimdi hep beraber gezmeye devam. Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Gerçekten tam bir huzur yeri diyebilirim. Muhteşem bir yer. Göl manzarası.
Muhteşem bir yerde akşam yürüyüşümü yapıyorum diyebilirim. Mükemmel sessizlik, huzur. Yani görsel anlamda, işitsel anlamda müthiş bir yer. Şimdi de efsanevi bir yere getirdik. Beyaz atlı deniliyor ama bununla ilgili yani yaklaşık 100 yıl önceye dayanan bir efsane. Şimdi onu anlatacağım. Görmüş olduğunuz gibi bu at figürü arkadaşlar, beyaz at figürü bir doğal afet sonrasında ortaya çıkmış. 1914 yılında Tırgoviş'e ciddi anlamda bir sağanak yağmur yağıyor ve şehir tarihinin en büyük sel felaketiyle karşı karşıya ve bunun neticesinde bir sürü ev, bir sürü dükkan ve çok sayıda insan maalesef sele kurban oluyor. Ve daha sonra bitki örtüsünde ciddi anlamda sel felaketi zarar verdiği için yağmurdan sonra bu at figürünün ortaya çıktığı söyleniyor.
Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Umarım küçük de olsa gezintimiz hoşunuza gitmiştir. Beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. En önemlisi sevgiyle kalın ve bunu yayın. Bay bay.